Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü Uzak Şehir dizisinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten arkadaşlar dizimiz başladığı günden beri reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Sizler de arkadaşlar Uzak Şehir dizisi herhangi bir şekilde erken final yapmasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ben açıkçası böyle bir dizinin erken final yapacağını düşünmüyorum. Umuyoruz ki de reytingler başladığı günden beri itibaren bu şekilde devam eder. Gerçekten 2 bölümdür, 3 bölümdür arkadaşlar. Dizimiz reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor arkadaşlar. Umuyoruz ki bu şekilde devam eder. Sizler peki arkadaşlar Uzak Şehir dizisini nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten muhteşem bir dizi. Umuyoruz ki dediğim gibi arkadaşlar reytinglerde de üst sıralarda yer almaya devam eder ve böyle bir dizi bir erken finalle karşılaşmaz. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar efsane bir dizi olacak. Sizler peki Uzak Şehir dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.